Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Arena Bilgisayar Ürün Yönetimi ve Pazarlama Bölümü Genel Müdür Yardımcısı Kerem Günay ve aynı zamanda UiPath Kuzey ve Güneydoğu Avrupa Çözüm Mühendisliği Direktörü Sayın Ali Yazgan alkışlarla zirvemize katkıda bulunmak üzere sahneye geliyorlar.
Buyursunlar. Müzik.
Tebrik ediyoruz kendilerini. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz Ali Bey. Buyurun. Buyurunuz efendim şöyle.
Ses. Geliyor mu ses acaba? Geliyor sanırsam. Ee, değerli katılımcılar, e, hepinize merhaba.
Yeşilden mi değişti?
Ben Kerem Günay, Arena Bilgisayar'da ürün ve pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. Bugün bu sahneyi de e, UiPath'te e, paylaşmaktan e, büyük e, gurur duyuyorum. E, bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Bugünün e, en önemli temalarından bir tanesi de aslında hangi sektörde olursanız olun, e, birincil olarak artık şirketlerin kendisini teknoloji şirketi olarak görmesi e, ya da görmeye evrilmesi. Dolayısıyla isterseniz sigortada olun, isterseniz bankada, ister enerji, ister inşaat, isterseniz bizim gibi I T ürünlerinin e, dağıtım sektöründe olun. Artık her şirkette yavaş yavaş biz hani hangi sektördeysek e, fark etmez kendimizi teknoloji şirketi olarak evriltmemiz gerekiyor diye bir eğilim var. Tabii bu eğilim varken burada C E O'lara da çok büyük görev düşüyor. Hani bana soracak olursanız artık genel müdürün yardımcıları arasında C E O'nun rolü çok etkin bir şekilde artmış durumda. Belki de gelecekte en önemli pozisyon e, olma potansiyelini de taşıyor. Ben yirmi beş yıllık iş hayatımda aslında teknolojinin şirketlerin organizasyonel yapısı üzerindeki etkilerini değişik evrelerde gözlemleme fırsatı buldum. İşe ilk başladığımda satışçılardan genel müdür olurdu. Ee, bir ara böyle bir pazarlamacıların e, parladığı dönem oldu ama çok o sürmedi. Ondan sonra C F O'lar çok e, ağır bastı. İşte bu ekonomik krizler, e, ne bileyim dönüşümler, işte datanın artması, işte datayı e, analiz etme yeteneğine daha yatkın olduğu düşünülmesinden dolayı hani C F O'lardan genel müdür çıkmaya başladı. Bu arada ben de Arena'ya C F O olarak başladım. O yüzden elimi çabuk tutmazsam bu tren kaçacak. Çünkü bana soracak olursanız artık önümüzdeki dönemde C E O'lardan genel müdür çıkmaya başlayacak. Biz bin dokuz yüz doksan bir yılından beri aslında Arena Bilgisayar olarak Türkiye'nin en ücra köşelerine kadar I T ürünlerinin dağıtıcılığını yapıyoruz. E, yapmaya da devam edeceğiz ama e, Aralık iki bin yirmi dört ayında bizi çok gururlandıran bir gelişme oldu. Tamamen Arena yazılımcıların geliştirdiği yapay zeka, robotik süreç otomasyonu ve büyük dil modelli yazılımlarımıza Ar-Ge merkezi belgesi aldık. Dolayısıyla şu anda e, I T dağıtım sektöründe Ar-Ge merkezine sahip ilk ve henüz e, tek e, şirketiz diyebilirim. E, Bunun ötesinde yine Şubat ayında bizi gururlandıran başka bir gelişmede e, TÜBİTAK TEYDEB destekli bir e, projemiz e, oldu. Zaten üzerinde çalışıyorduk. E, bir e, hasta e, süreç, e, hasta yönlendirme e, otomasyonu, büyük dil e, modelli, yapay zekaya dayanıyor. Benim sevdiğim ismiyle Sağlık G P T. Dolayısıyla hem Ar-Ge merkezinde geliştirdiğimiz projeler hem de bu Sağlık G P T ile beraber yerli ve milli teknolojilerin hem yurt içinde hem yurt dışında e, satışını yapacak hale geleceğiz. E, ben dolayısıyla hani bu içinde bulunduğumuz süreçten hem kendi şirketim olarak hem e, ülkemiz olarak hem de dünya olarak çok heyecanlıyım. E, o yüzden hani bugün de e, sizlerle bunu burada beraber paylaşmaktan da çok mutluluk duyuyorum. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepimize keyifli ve verimli bir gün olsun. Sahne e, Ali Bey'in.
Teşekkürler, sağ olun. Ee, şimdi beş yıl önce e, Gartner hayatımıza aslında bir kelimeyi soktu. O zaman Hyper Automation diye tanımladı bunu. Daha önceden duymamıştık. Ee, bunu işte R P A ve yapay zeka ekseninde çalışan platformlar olarak konumladı. Bunların işte end user'lara kadar açılımlarından bahsetti. Ama biz müşterilerimize gittiğimizde, kurumlara gittiğimizde bize en çok sorulan soru şuydu. Ben bundan ne beklemeliyim? Nasıl bir değer üretebilirim? Benim hiper otomasyonla gidebileceğim potansiyel nedir diye. O zaman biz bu istatistiği çok kullandık. yüzde kırk altı Goldman Sachs'ın bir araştırma raporuydu ve tüm ofis işlerinin, tüm back office işlerinin, idari işlerin yüzde kırk altısının aslında otomatize edilebilme potansiyeli olduğundan bahsediyordu. Biz de son beş altı yıl içerisinde aslında hem Türkiye'de hem yurt dışındaki müşterilerimizde bu yüzde kırk altının ne kadarını sağlayabiliriz diye sahada bu yansımaları görmeye çalıştık. Son beş altı yılımız bu şekilde geçti. Şimdi gene enteresan bir dönemdeyiz. Yeni bir kavram daha hayatımıza girdi. Yine, e, Gartner bir teknoloji trendleri raporu yayınladı ve bu teknoloji trendleri raporunda birinci sıraya Agentic A I'yi koydu bu sefer. E, teknolojiye geçmeden önce biz hep o teknolojinin yarattığı değeri, yani sırf, e, o teknolojiyi uygulamak için uygulamamak, hani sanat için sanat diyoruz biz buna bazen, yapmamak, bir değer üretmek için bunu yapmak üzerine. Hani buradan nasıl bir değer çıkara baktığımızda da aslında güzel bir değer önerisi de var. Diyor ki, yani şeye benziyor aslında, Goldman Sachs raporuna da benziyor. Bu sefer diyor ki günlük kararların yüzde on beşi otonom bir şekilde agentlar tarafından alınacak diyor. Ve bu iki bin yirmi sekiz yılına kadar gerçekleşecek diyor. Şimdi bu bizi çok heyecanlandırdı çünkü biz bu sefer de artık önümüzdeki üç dört yıl içerisinde hakikaten bu yüzde on beşlik potansiyele sizlerle beraber ulaşabilecek miyiz? Bizim teknolojilerimiz bu konuda nasıl yardım olabilir diye sizlerle beraber çalışıp gene bunların sahadaki yansımalarını ve ürettiği değeri aslında görmeye çalışacağız.
Peki biz agent'tan ne anlıyoruz? Şimdi hayatımızda robotlar vardı. UiPath bir e, robotik otomasyon firması olarak yola çıktı ve pek çoğunuz UiPath robotlarını tanıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Agent'lar hayatımıza neler getirecek? Bir kere robotlar olmaya devam edecek, sayıları artmaya devam edecek ama birbirlerinden farklı işleri yapacaklar. Şimdi ben yapay zekadan istedim bunu. ChatGPT'ye yaptırdım e, belli komutlar vererek bu resmi. Aslında problem şu. E, fiziksel bir robotumuz olduğunu düşünelim. Ve bu fiziksel robottan şöyle bir iş istediğimizi düşünelim. Git benim çocuğumu okuldan al. Böyle bir komut vereceğiz ve bu komutu yapmasını bekleyeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor bunun için? Bir, işte robotun başlangıç noktasını belirleyeceğiz. İşte evimden çıkacak, çocuğumun okul adresini vereceğim, okula gidecek. E, aradaki tüm yolu ona tarif edeceğim. Sağa dön, sola dön, iki kilometre git. Bunların hepsini ona tarif etmem gerekecek. Dolayısıyla pek çok kural vererek aslında ben bu robotun her gün aynı saatte benim evimden çıkarak gidip okuldan çocuğu alma, çocuğumu almasını sağlayabilirim aslında teorik olarak. Ee, peki agentlar bunun üzerine neler yapacak? Problemi biraz tekrar şöyle e, değiştirelim. Bu sefer şöyle düşünelim. Biz bu sefer bu e, salondaki herkesin çocuğunun tek tek okuldan alınmasını isteyelim. Ve de robotun başlangıç noktasını bilmediğini, işte e, İstanbul'un herhangi bir yerinden başladığını düşünelim. Bu sefer gene yapay zekadan yardım istedim. Bu sefer ne yapması lazım? Bir kere nerede olduğunu anlaması, etrafını, context diyoruz biz buna, işte etrafından haberdar olması, etrafını tarayabilmesi, nerede olduğunu anlayabilmesi gerekir. İşte bu salondaki kişilerin her birinin çocuğunun isimlerini bulup, her birinin okulun nerede olduğunu bulup oraya giden tarifleri çıkarabilmesi gerekir. Dolayısıyla pek çok dinamik e, kararı aslında verebiliyor olması lazım. Böyle bir görev için ise agentlar daha uygun hale geliyor. Yani biz tek düze, hep başlangıcı, bitişi belli, sürekli tekrarlanan işler için robotları daha dinamik senaryolarda, daha karmaşık, artık kural tanımlayamayacağımız işlerde de agentların aslında görev yapacağı bir dünyaya geliyoruz. Ben bu analojiyi kullanmayı seviyorum. Peki bu, bu bizim platformumuz üzerine nasıl çalışacak? Yani bir agent nasıl çalışacak diye baktığımız zaman her şeyden önce bir doğal dil input'u alacak. Bu doğal dil e, komutu içerisinde diyelim bir e, agent'ın tanımı olacak. İşte sen şu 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 görevleri yapacaksın, amacın bu olacak, bunları yapabileceksin ama bunları yapamayacaksın gibi tamamen doğal dilden e, bir komutu anlamasını bekleyeceğiz. Ve de bu komuttan artık bir görevi değil, yani robot gibi bir görevi değil, bir e, sonuca ulaşmasını bekleyeceğiz. Bunu yaparken kurumsal senaryolardaki en önemli konu bizim için context olacak. Context dediğimiz şey, buna hafıza da diyebiliriz aslında. Şöyle düşünelim, siz ChatGPT'ye bir e, masraf süreciyle ilgili bir soru sorduğunuzda size üzerinde eğitilmiş olduğu veri üzerinden dünyanın en iyi masraf sürecini çıkartıp size sunabilir. Ama ben UiPath'in masraf süreciyle ilgili bir soru soruyorsam o soruya cevap verebilmesi için UiPath'in masraf sürecinin ona context olarak vermem gerekiyor. Dolayısıyla her kurumsal senaryoda e, bunu alabiliyor olması lazım.
Bir diğeri, e, biz agentların çok özelleşmesini bekliyoruz. Yani sizin sahip olduğunuz robot sayısından çok daha fazla sayıda agent'ınız olmasını e, olacağını öngörüyoruz. Çünkü agentlar uzman olacaklar. Belli konularda uzman olacaklar. Dolayısıyla benim masraf agent'ım gidecek, sizin sorduğunuz soru hukukla alakalıysa ya da e, bir e, compliance'la, uyumla alakalıysa gidip compliance agent'ıyla ya da masraf agent'ıyla ya da hukuk agent'ıyla konuşabiliyor olacak. Bu ha- hala görevi tamamlayamazsa, hala bir çıktıya ulaşamazsa da gidip aslında bir escalation yaparak e, bir insandan yardım isteyebilecek. Bütün bunları e, yapabilmesini bekliyor olacağız. Dolayısıyla hayatımızda çok fazla agent olacak. UiPath'in agentları olacak, başka firmaların geliştirdiği agentlar, open source, kendi geliştirdiğiniz in-house agentlar, dünyamızda çok fazla sayıda agent olacak. Dolayısıyla bence çok fazla startup da çıkacak, çok duyacağız, herkes agent yapıyorum diyecek. Ama bütün bu agentları, robotları, open source'u bir arada orkestre edebilecek e, platform sayısı çok fazla olmayacak. Biz UiPath'in burada ayrışacağını, e, mevcut robotları, kurum içerisindeki robotları, otomasyonları ve entegrasyonları kullanabilmesi sayesinde ayrışacağını ve de e, bunu güvenli bir ortamdan işte belli bir e, governance dahilinde yapabilecek bir platform olarak kendini ayrıştıracağını düşünüyoruz aslında.
Anladım. Biraz şey yapayım, kendimi göstermek istiyorum diyorsunuz. Doğru, haklısınız vallahi. Anladım. Hay Allah ya.
Ee, son olarak da şunu söylemekte fayda var.
Ha, son. Tamam.
Gene bu da çok güzel bir rapor, okumanızı tavsiye ederim.
Ha, yok. Yok, son olarak dedim.
Ee, bizim e, roadmap'imizi de, ürün roadmap'imizi de güzel destekliyor.
Tamam, bitiyor.
Artık hiçbir kurumun noktasal çözümlere ihtiyacı yok.
Olabilir, olabilir.
Artık bu noktaların nasıl bir araya getirebildiğiyle ilgili olacak önümüzdeki gelecek.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de çok kolay gelsin bugün için.
Robotlar ve agentlar hayatımızda daha çok olmaya devam edecekler diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Kerem Bey ve Ali Bey'e. Sağ olunuz efendim. Bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz.